Merhaba sevgili balıklar. Koç burcunda doğacak yeni ay maddi konularda hızlı ve yeni kavramları hayatınıza taşıyabilir. Yeni kazanç fırsatları çıkabileceği gibi ani masraflar da gündeme gelebilir. Maddi konularda risklere dikkat etmelisiniz. Bugün 18 Nisan 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen ay güne sabırsız ve girişken enerjiler veriyor. Kendi isteklerimiz ön planda olabilir ve bunda aşırı ısrarcı davranabiliriz. Boğa burcunda ilerleyen Mars, Aslan burcundaki Jüpiter'le kare açı yapacak. Kişisel arzularımızı, maddi hırslarımızı çok abartabilir, aşırı dürtüsel davranabiliriz. Kendimize aşırı güven, ego ve kibir gereksiz riskler almamıza neden olabilir. Yeme, içme ve kişisel zevklerde para harcamada aşırılıklar ve kontrolsüz tavırlar ortaya çıkabilir. Dengemizi korumaya çalışmalıyız. Gece 21.57'de Ay Güneş'le birleşecek ve 28 derece Koç burcunda yeni ay doğacak. Yeni deneyimler ve girişimler için daha cesur davranabilir, harekete geçebiliriz.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz